Öf ya, şu vahşi ormanına kaldım. Yanımda da sadece bir tane yay var. Bu yayla ne yapabilirim ki acaba ya? Dur, en iyisi buraya çıkmak. Buradan bir vurmaya çalışayım. Eğer bana biri saldırmaya çalışırsa öldürürüm onları. O yaratıkları öldürmeye bana saldırırlarsa. Bunlar da hiçbir şeye yaramıyor. Kır şunu da ya. Şunu da kır. Kendime acilen bir tane ev bulayım ya. Ya da ev mi yapsam ya? Aynen. Dur bir dakika. <laughs> Ne yapsam acaba ben bunu direkt bunları ya, bir dakika ya. Şöyle şunu da atalım. Işınlanarak gideyim bari. Lan bu şey güzel. Neyse, bu neymiş? Aa, bu ne işe yarıyor be? Ha? O neydi şimdi? Aa, ne oluyor lan? Ben niye havaya uçuyorum? Bu galiba bu yaylı tüfek. Çok güçlü ya da bana bir şeyler oldu. Şu pandayı en iyisi vurayım. Ah, haha, tek vuruşta yaptım bunu. Şimdi ise başka panda da var. Dur bir şey yapacağım. Ya olmadı. Bu yay sayesinde özel gücüm oluştu galiba. <clears throat> Tamamdır. Ee, pandaları boş ver ya da. Hoppa, şöyle uçarak gidelim. Hmm. Tamamdır. <laughs> Hoppa, şurada ışınlanma şeyini atalım.
Tamamdır. Ne yapıyorum ben ya? Ben en son video çekmiyor muydum? Evet. Ama aklıma video fikri gelmiyor. Ne yapsam acaba ya? Ha. Acaba bundan ne yapabilirim? Hmm. Şöyle yeri kazsam mı ki ya? Yapacağım akılda da hiçbir şey yok ki. Ah, buldum. Chat'te bazı komutlar bulmalıyım. Evet arkadaşlar, videomuzun konusu aslında şey yapmaktı. Nasıl komut bulunur size onu göstereceğim. Arkadaşlar, komut bulmak aslında çok kolay, kusura bakmayın. Böyle videoya giriş yaptım. Aklıma video fikri gelmedi. beş gün önce video atmıştım ama çok saçmaydı. Neyse, evet. Şimdi ilk öncelikle buraya şey yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Burada ben mesela şey bulmak istiyorum. Hmm. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Bakın. İlk öncelikle mesela bakalım. Ben mesela efekt şeyini kullanmak istiyorum. Bakın buraya efekt yazıyorsunuz. Sonra burada player diyor. Ben tabii ki de kendimi yazacağım. Tabii bunu ilk defa deniyorum. Eğer olmazsa şaşırmayın yani, yeni başladığım için. Bay Melon doksan dokuz. Evet arkadaşlar, böyle yazacaksınız. Sonracığıma da böyle yapacaksınız. Eğer bir hata olursa düzeltmeye çalışırım arkadaşlar. Bakın kendimize efekt vereceğiz. Kendi ismimizi yazacağız. Bir dakika. Her şey doğru gibi arkadaşlar. Ha tamam arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. Arkadaşlar kodların sıkıntılı olduğuna falan bakmayın siz. Mesela ben benim İngilizcem mesela çok da fazla olmadığı için. Mesela hmm, hmm. Bakalım arkadaşlar. Mesela envanterimizle clear.
Bakın bir dakika. Arkadaşlar kodu bulma, ben dünya kurup da bulabiliyorum. Ama bazılarını da hata yapabiliyorum ya, bakın. Burada burada yazdıklarını yapacaksınız. Burada player yazarken oyuncu demek istiyor. Oyuncu kısmına bölümüne ben şimdi kendi ismimi yazacağım. Ama lakin targetini bilmiyorum, bir dakika. Bir hatta bakalım targetin Türkçesine. Evet arkadaşlar, bakalım biz de hep beraber target. Hedef. Hedef mi şimdi? Hedefe ne yazabiliriz ki mesela ya? Hedefe ne yazsak? Hmm. Arkadaşlar bazı kodlarımın yanlış çıktığına bakmayın siz. Sadece benim İngilizcem birazcık kötü olduğu için öyle. Hedef. Şimdi bir dakika, yanlış yazdım arkadaşlar. doksan dokuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Target, bir dakika ya, nasıl? Item ismi. Ha, tamam arkadaşlar, tamam. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben buraya şimdi Ender İncisi diye yazacağım. Durun hatta arkadaşlar, İngilizce olarak yazalım bir. Çeviriden. Ender İncisi. İnşallah olur arkadaşlar. Bakın böyle böyle kod bulabilirsiniz ama benim gibi şey böyle yanlış boşlukla tamlı yapmayın. Doğru yazın ki kodu öyle yapabilirsiniz. Ben tabii yeni kod yazmayı başladığım için arkadaşlar. Yani video bu kadardı. Çok fazla video fikri gelmiyor aklıma ve ne yapabileceğim gelmiyor aklıma. Video fikirlerinizi de yazmayı unutmayın yorumlara.
Yani çünkü siz zaten Melon Playground'da da şey yüklemeye çalıştım mod halini. Hata oldu. Bir tekrar yüklemeye falan ne çalıştım. Olmadı. Eğer yükleyebilirsem video çekerim onunla ilgili de. Neyse, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.